Veda etmeye geldim Leyla. Gidiyorum ben. Sen buradayken ben yaşayamıyorum burada. Böyle yaşayamıyorum ben. Yaşamak için gitmem lazım.
Senin için daha ne yapayım Leyla? Sen beni sevmiyorsan bırak beni. Bırak şu bankta göm beni ya. Ama ne olur dön bir kafanı çevir, ben buradayım. Etrafına bir bak ya. Sen nereye bakarsan orada olmaya çalış. Senin için daha ne yapayım Leyla? Sen beni sevmiyorsan bırak beni. Bırak şu bankta göm beni ya. Ama ne olur dön bir kafanı çevir, ben buradayım. Etrafına bir bak ya. Sen nereye bakarsan orada olmaya çalışıyorum Leyla.
Aynaya bile bakamıyorum ben.
Farkında değil misin?
Aynaya her baktığımda seni görüyorum Leyla.